Herkese merhaba. Bu videoda Selva Gıda'nın teknik analizini yapacağız. Ekranda Selva'nın günlük grafiğini logaritmik ölçekte görüyorsunuz. Burada Mayıs ayında görülmüş olan zirve ile Temmuz ayında görülmüş olan dip arasındaki düşüşün Fibonacci geri çekilme seviyelerine dikkatinizi çekmek istiyorum. Son yaşanan 6.60'lardan başlamış olan yükseliş sırasında 0.618 katsayılı Fibonacci geri çekilme seviyesinin milimetrik bir şekilde test edildiğini görüyoruz. Yine burada mor çizgiyle gösterilmiş olan hafif eğimli yükselen direnç çizgisinin de 3 noktada test edildiğini görüyoruz. Yine grafikte siyah renkte gösterilmiş olan iki tane çizgi arasındaki bir nevi kanal şeklinde bir hareketi de görebiliyoruz. Ve 5 ile 22 periyotluk video hareketli ortalamalarına özellikle dikkat. Özellikle 5 periyotluk video hareketli ortalaması, yani Variable Index Dynamic Average, yani değişken hareketli ortalama %50'lik Fibonacci geri çekilme seviyesi civarlarında direnç gösteriyordu. Ve bugün tam olarak da bu seviyede kapanış geldi. 11.60 civarında kapanış geldi. Ve bu 11.60-11.73 arasında %50'lik Fibonacci geri çekilme seviyesinin geçtiğini görüyoruz. Bu direncin aşılması söz konusu olursa o durumda yaklaşık 14 TL civarlarına kadar yükselişin devam ettiğine şahit olabiliriz. 13.60-14 arasında. Eğer siyah renkte gösterilmiş olan yükselen direnç çizgisi özellikle 14, 14, 10 civarlarında bu günler ilerledikçe daha yüksek seviyelerde direnç gösterecektir. Bu çizginin üzerinde kapanışların gelmesi söz konusu olursa o zaman 16.23 ve 20 seviyeleri yeniden hedeflenebilir. Olası geri çekilmelerde destek olarak 10.89'dan geçen mavi renkte gösterilmiş olan kısa vadeli yükselen trend çizgisinin göstereceği destek seviyesi önemlidir. Bu 10.89 kırılacak olursa 10.33 ve 9.40 seviyelerine doğru geri çekilmenin devam ettiğine şahit olabiliriz. Özetle en kısa vadede 11.73 seviyesindeki direnç takip edilmeli. Destek olarak da 10.89 takip edilmeli. Selva Gıda ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoları beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Zira buradaki yorumlarınızla, video beğenilerinizle ya da paylaşımlarınızla aslında çekmiş olduğum bu videoların YouTube aramalarında daha üst sıralarda çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.